Merhaba, İsmim Aydın Özçekiç, hizliYOL Teknoloji'nin iş geliştirme yöneticisiyim. Bugün sizlere ücretsiz e-mail kampanyaları yapabileceğiniz bir aracı, ücretsiz bir aracı tanıtmak istiyorum. İlk önce gerçekten ücretsiz mi? Onunla ilgili biraz bilgi verip sonra da bu yazılımın nasıl kullanıldığını açıklamaya çalışacağım çok kısaca. Öncelikle burada görüyorsunuz, ben de şu anda ücretsiz, free olan versiyonunu kullanıyorum. 2000 kişiye kadar kaydedebiliyorsunuz ve ayda 12.000 mail atabiliyorsunuz. Yani bir kişiye 6 mail mantığıyla düşünebilirsiniz. Bu tamamen ücretsiz. Sadece bir ay falan ücretsiz değil. Yani ben herhalde bir iki sene yakındır kullanıyorum. Ve hani sonsuza kadar da ücretsiz olacak. Eğer bu sayıları aşarsanız ki bu hani 2000'den daha fazla kişiyi artık mailing yapmaya niyetleniyorsanız da tabii ki bunların ücretleri var. Burada iki tip ücret alma yöntemi var. Biri aylık üyelik yapabilirsiniz. İkincisi de eğer böyle sadece belli bir süre için ekstra mail göndermek istiyorsanız göndermek istediğiniz ekstra mail için alım yapabilirsiniz. Onların fiyatları da burada. Bunları daha sonra siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi biz bu ücretsiz versiyonu neler yapabiliyoruz? Biraz onu anlatayım. Kullandığımız ürünün ismi Zoho Campaign. Şu anda ben aslında İngilizcesini kullanıyorum. Dolayısıyla Türkçesi de var. Yani şunların Türkçe yazılmış hali olanı da var. Ama çok bir şey değişmeyecektir. Yine aynı yerlere tıklayacaksınız. Bu ana sayfası. Ben size birkaç şeyi göstermeye çalışayım. Öncelikle burada sadece e-mail değil, aynı zamanda sosyal medya kampanyalarınızı da yönetme şansınız var. Ama ben e-mail'e şu anda odaklanıyorum. Ben karıştırdıkça diğerlerini de kolaylıkla çözersiniz. E-mail kampanyalarında yarattığınız e-mail kampanyaları var. Ve bunlarla ilgili çeşitli işte sonuçlar alabiliyorsunuz. Şimdi ben bir tane yapılmış örnek üzerinden size göstereyim. Güzel bir raporlama aracı var. Kaç mail gönderildi, işte kaç kişi açtı, bunların kaç kişi işte sizin kayıt şeyinizden, mail listenizden çıkmak istedi gibi aslında hangi gün ne zaman açtılar, kimler açtı gibi tüm aslında yapıyı izleyebileceğiniz, hangi ülkelerden açıldığı bir arayüzden bahsediyoruz. Peki kampanya nasıl oluşturuluyor? Biraz onu anlatayım çok kısaca. Burada artı Create Campaign, kampanya yarat tuşuna bastığınızda sizden bir kampanya ismi istiyor. Ben şimdi deneme yazıyorum sizin için. Daha sonra da bu subject satırı sizin mailinizin aslında konusu olacak. Hani üstte gözüken ismi. Diyelim ki Merhaba olsun. Tabii ki böyle olmasın normalde kampanyalarınızda da. Şu anda ben sadece örnek vermeye çalışıyorum. Kimin gönderdiği gözüksün. Burada biliyorsunuz maillerde isimler gözüküyor. Mesela ben Aydın yazıyorum şu anda. Ki buradan farklı yapabilirsiniz. Sender e-mail. Bu başta kaydolduğunuz mail. Benimki bu mail olacak. Siz de kaydolduğunuz maili göreceksiniz. Ve hangi maile cevap gelsin. Buraya birkaç farklı mail de kaydedebilir. Ve hani belki sender mailde sizin gözükür ama dönüş mailini satış ekibinize yönlendirebilirsiniz. Birkaç advanced option da var. Hani burada Google Analytics kullanıyorsanız önemi var. Bunlara çok girmiyorum. Merak ediyorsanız aşağıya sorabilirsiniz de videonun altına. Evet. Bundan sonra aslında yapacağınız şey bir mailing. Burada eğer sizin daha önce HTML hazırladığınız bir mailing formatı varsa bunu içeri alma şansınız var. Buradaki HTML editörü kullanma şansınız var. Ya da template'leri kullanma şansınız var. Ben şimdi bir template kullanacağım. Template dediğim Zoho'nun oluşturmuş olduğu sizin mailinginizi kolaylaştıracak aslında belli yapılar. Burada Smart dediği mobile friendly, cep telefonunda da gözüken versiyonu. Ben onu seçiyorum. Ve burada farklı şeyler çıkıyor. Bunları tabii değiştiriyorsunuz. Mesela birini işte beğendiniz. Atıyorum şu anda tamamen. Şunu beğendiniz. Business 2 diyelim. Bunu seçtiniz. Burada bu template üzerinde resimleri değiştirebilirsiniz. İşte yeni bölüm ekleyebilirsiniz. Böyle bir arayüz var. Burayla biraz oynarsanız çözebileceğinizi düşünüyorum. Yani yazılar zaten istediğiniz gibi değişiyor. Başlıkları değiştirebilirsiniz. Şu resmi değiştir, change image diyor zaten, değiştirebilirsiniz. Renkleri değiştirebilirsiniz. Background'ları. Dolayısıyla yapılabilecek çok şey var. Ben şu anda tabii bunlarla uğraşmıyorum. Yani istediğiniz gibi bir mail hazırlayabilir, buton ekleyebilirsiniz. Gibi gibi şeyler. Şimdi ben save ve close diyorum. Burada biraz oynadıkça birkaç kere biraz belki sıkıntı çekebilirsiniz ama sonra çok rahat kullanacağınızı göreceksiniz. Şimdi bunun farklı görünüşleri var tabii. Mobilde nasıl gözüküyor merak ediyorsanız açıp bir preview yapabilirsiniz. Mobilde böyle gözüküyor. Fena değil. Ve ondan sonra da kimlere göndereceğinizi seçiyorsunuz. Şimdi burada benim çok tabii daha önce kaydettiğim şeyler var. Bunu şu anda şey yapmayacağım. Save and exit diyorum. Evet. Şu anda artık aslında kampanyanız, eğer birilerini seçmiş olsaydık, gönderilmeye hazır. Bu kadar aslında basit. Buradan bir test maili gönderebilirsiniz. Niye değişiklik yapmak istiyorsanız değişiklikler yapabilirsiniz. Peki İnsanları nasıl kaydedeceğiz diyorsanız burada içeri almanın birkaç yolu var. Kontak bölümünden, kontaklar bölümünden tıkladığınızda burada insanları içeri nasıl alabilirsiniz? Bir işte Import Contacts var. Import Contacts'ın tıkladığınızda bir dosya seçerek bunu yapma şansınız var. Yani bir dosya derken aslında bir Excel dosyası. Hemen bir örneğini size göstereyim. Şurada. Mesela bu benim LinkedIn'den aldığım kontakların listesi. Bu kontakları ekleme şansınız var. Çok üzerinde durmuyorum. Ama hani bu kontakları nasıl ekliyorsunuz? Hemen ona döneyim. Bu kontakları dosya seç deyip gidip bu Excel tablosundan seçim yapıp daha sonra da bunları kontak olarak, liste olarak, mailing listesi olarak kaydedebiliyorsunuz. Daha sonra da az önce e-mail kampanyasındaki atladığımız adımda bu mailing listesini seçip onlara gönderim yapabiliyorsunuz. Yani aslında kontaklarınızın bir Excel formatında bulunması bu içeri almak için yeterli. İçeri alırken bir eşleştirme yapıyorsunuz. Yani işte e-maili, sizin e-mail kolonunuzu, ismi neyse, e-mail ise Zoho Campaign'deki e-mail şeyiyle eşleştiriyorsunuz. O da tıklayarak yapılıyor. Dolayısıyla o da çok zor bir süreç değil. Hatta göstereyim. Çok kısaca. Dosya seç diyorum. Gidelim şeyi seçelim. Nerede bizim dokümanlar? Şuradaydı. Bir tanesini seçeyim. Sadece göstermek için. Next dediğinizde diyor ki tabii ki bir şey var. Bir tane mailing list yarat diyor. Mesela deneme diye bir mailing list yaratalım. Hani atıyorsunuz da bunu hangi grubun içine atıyorsun diyor. Next diyorum. Kayıt olabilsinler mi olamasınlar mı gruba? Olsunlar. İnsanlar. Ha, bu isim varmış. Deneme 2 diyorum. Deneme daha önce yapmışız. Tamam. Şimdi bu benim bahsettiğim sayfa buydu. İşte mesela e-mail. Burada e-mail adresi kolonun başlığı bu. Buradaki contact e-mail eşleştirdiğinizde bunu anlayacaktır. Yine isim eğer varsa listenizde ismi alacaktır. Sonra da import dediğinizde bu listeyi içeri alacaktır. Ben şu anda bununla uğraşmıyorum.
Bir küçük şey daha var. Settings'lerde sadece bilginiz olsun istiyorum. Campaign teması önemli. Burada hani o maillerin altında gözüken kayıt ol, şunu yap, bunu yap gibi şeyleri düzenleyebileceğiniz bir bölüm var. Onu unutmayın, campaign temaları. Yeni bir tema da ekleyebilirsiniz. Bu sizin hem mailinizin isteyen insanların kaydını silmesini, isteyen insanların bunu paylaşmasını sağlayacak, hem daha ciddi görünmesini sağlayacak bir bölüm. Dolayısıyla buna dikkat ederseniz kolaylıkla kullanabilirsiniz. Sizden ricam denemeniz. Bence özellikle bir şirketiniz var ve mailing yapmak istiyor, yeni başladıysanız çok mantıklı hem de kolay bir araç. İnsanlara para ödemeniz gerekmiyor. Burada şey var, bizim bu hızlı yol olarak sizden ricamız, eğer bu ürünü kullanmak istiyorsanız bizim bu videonun altındaki linkten giriş yapmanız. Bunun bize sağlayacağı avantajları ben baştan söyleyeyim, size bir zararı yok. Eğer bir gün paralı versiyona geçerseniz buradan biz de bir para kazanacağız. Açık söylemek gerekirse. Ama bu sizin yani fiyatınızı değiştirmeyecek. Biz bunu Zoho'yla partnerlik anlaşmamız sebebiyle alacağız. Dolayısıyla böyle bir destek verirseniz en azından bu videonun emeği karşılığı size bir zararı da yok. Ayrıca ücretli geçmek zorunda değilsiniz. Bir gün geçersiniz diye söylüyorum. Çok mutlu oluruz. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.